Şeyi ana alterde görünen bir
Konyaaltı Sanayici ve İş İnsanları Derneği kısa adıyla KONYSİAD aylık üye toplantısını gerçekleştirdi. Kanal V Haber Müdürü ve gazeteci Ali Buldu'nun moderatörlüğünde KONYSİAD'ın bu ayki konukları ise Antalya Bölge Liman Başkanı Muhammed Alper Keçeli, Antalya Deniz Ticaret Odası Şube Başkanı Ahmet Çetin ve Balıkçı Barınağı Kayyumu Su Ürünleri Mühendisi Erkan Biçer oldu. Ayrıca toplantıya KONYSİAD Başkanı İlhami Kaplan, Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan, Konyaaltı Kaymakamı Rahmi Köse, Antalya İl Milli Eğitim Müdürü Salih Kaygusuz, Antalya İl Tarım ve Orman Müdürü Fırat Erkal ve diğer üyeler katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan KONYSİAD Başkanı İlhami Kaplan, denizin geleceğini konuşmak için bir araya geldiklerini belirtti ve denizlerin küçük işletmelerin işgalinde olduğunu söyledi.
Bugün ise dedik ki artık denizlerimizi konuşalım. Yaşadığımız yere, Antalya'mıza ait değerler hakkında bilgi sahibi olalım dedik. Vahşice büyüyen küçük işletmelerin artık denizin içine kadar işgallerini yaşamaya başladık. Ve burada yöre halkı maalesef denize girmekte dahi zorlanmaya başladı. Değerli konuklar, deniz konusu derin, deniz konusu engin. Denizlerimizin mutlak değerini kavrayabilmek ve bilinç oluşturabilmek için belki de Sayın Milli Eğitim Müdürümüz de aramızda, belki de ilkokul itibariyle yoğun bir şekilde başlamalıyız atılımlara ve anlatımlara. Çocuklar denizin yaz tatilinde kullanacakları eğlence alanları dışında ciddi bir yaşam alanı, dahası karadaki yaşam alanına da ciddi bir katkısı olduğunu bilsinler, öğrensinler, gelecek nesillere taşısınlar. Zira bilinçtir yaşam döngüsüne katkı sağlayacak en önemli unsur.
Kaplan'ın konuşması sonrasında toplantı Ali Buldu'nun moderatörlüğünde başladı.
Antalya bir deniz kenarında şehir, deniz şehri ama ne yazık ki bir Karadeniz gibi, bir Ege gibi çok fazla denizle de haşır neşir olan bir şehir değil ne yazık ki. Bu sorunumuzun, denizle ilgili olgunun tarafları yanımızda. Onlarla beraber bunları da konuşacağız.
İlk sözü alan Antalya Bölge Liman Başkanı Muhammed Alper Keçeli, deniz turizminin kentteki yerine değindi.
Antalya bir turizm şehri ama bakıyoruz bunu destekleyen, bunu besleyen en büyük fonksiyonlardan biri deniz turizmi. Deniz turizmi ile ilgili sunumun içeriğinde de kalktığımızda göreceğiz. 1200'e yakın ticari tekneyle, yatla deniz turizmi besleniyor. Bunun içerisinde su sporları, yaz döneminde yapılan su sporları dahil. Demek ki hani denizcilik bir olgu, gerçek olarak aslında turizm öncüllü bir alanda Antalya'da en büyük destekleyici fonksiyon.
Alper Keçeli aynı zamanda Kemer yolu üzerinde ikinci bir balıkçı barınağının yapılmasının düşünüldüğünü söyledi.
Aynı güzergahta Kemer yolu üzerinde ikinci bir balıkçı barınağına yönelik proje Fikir aşamasında olsa bile en azından konuşulup masaya yatırılmış durumda ama ön projeksiyonları vesairesi konusunda şu anda bilgi sahibi değilim. Sadece bir ikinci barınak konusu konuşuluyor.
Antalya Deniz Ticaret Odası Şube Başkanı Ahmet Çetin, Antalya'daki balıkçı barınaklarıyla marinaların yetersiz olduğunu ve Antalya'nın doğusunda büyük bir açık olduğunu aktardı.
Batı'da kısmen Demre Marina, Antalya'nın en büyük marinası olarak Mayıs 25'te açılışı yapılacak. Bizim Antalya'da 6 tane balıkçı barınağımız var. 7 tane de Demre ile birlikte marinamız oluyor. 640 kilometre sahilde yeterli mi? Değil. Özellikle Antalya'nın doğusunda çok büyük problem var. Daha önce odamızın bizden önceki yönetimlerde çok uğraşmışlar. Manavgat, yat yanaşma, marina, çekek geri imalat gibi yerler. Ama daha sonra geçtiğimiz birkaç yıl içerisinde golf alanı ilan edilince bizim oradaki projemiz yattı.
Antalya Balıkçı Barınağı'na kayyum olarak atanan su ürünleri mühendisi Erkan Biçer ise barınağa neden kayyum olarak atandığının yanıtını verdi.
Kooperatifin işleyişindeki yapması gereken işlerle ilgili sıkıntılar vardı. Bunlar rapor edildi. Belli bir süre verildi bu kooperatiflere. Bu kooperatifler o süre içerisinde bu eksiklikleri yerine getirmediği için yine açıkça Kooperatif Kanunu'nun 90. maddesi gereği bakanlık buraya el koydu. Yani bizi görevlendirdi. Kamusal zarar oluşturabileceğinden dolayı olaya müdahale etti. Daha sonra da Medeni Kanun kapsamında mahkeme kararıyla da buraya kayyum ataması yapıldı.
Daha sonrasında günün anısına plaket takdim edildi ve toplantı hatıra fotoğrafı çekinilmesiyle sona erdi.